Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Yeni katılan arkadaşlar için Almanya Hamburg'dan size güzel güzel videolar yapıp paylaşmaya çalışıyorum. Ve bugün videoma böyle güzel güllerle, papatya diyelim, gül demeyelim, papatyalarla açayım dedim. Bir video kapattım. Şimdi ikincisini açıyorum. Güzelce günlük takip eden arkadaşlarım biliyordur. Bu çiçekleri bana kızım aldı, sürpriz oldu. Hiç beklemediğim anda çıkarıp bu çiçekleri getirdi bana. İlknur'uma teşekkür ediyorum. Rabbim kesesine bereket versin. Hemen onları vazoya koydum. Su da koydum içine. Bu çiçeklerin kenarında burada şöyle küçücük poşetlerin içinde ne oluyor? Bir toz oluyordu. Böyle çiçeğin suyuna döküyordunuz ve çiçeğin ömrü daha uzun oluyordu. Ama bu çiçekten çıkmadı. Gül veya diğer çiçeklerde çıkıyordu. Acaba bu papatya diye mi çıkmadı? Bilemedim. Baktım ama yoktu. Her neyse. Bir de şey diyorlar, böyle uçlarını şu şekil kesilecekmiş. Farkında mısınız arkadaşlar? Şöyle, yani düz değil, yuvarlak değil ama şöyle yatay şeklinde kesilecekmiş. O zaman daha uzun ömürlü oluyormuş. Böyle bir bilgiyi de paylaştım. <laughs> Böyle arkadaşlar, ben ne yapıyorum? Buramı hep ikide bir düzeltiyorum. Hep gözüküyor. Ben şimdi dışarıdan geldim daha doğrusu. Çiçeğimi de alayım. Dışarıdan geldim. Hemen bir video yaptık Ömer'le. O şimdi hazırlanıyor sizlere. Sizler seyredeceksiniz o videoyu ya da seyrettiniz. Ben de şimdi mutfağa girdim. Yemek yapacağım. Gelir gelmez İlknur'a dedim, İlknur bana bir papatya çayı yap. Evet, papatya da burada. Ben papatya çayıyla ayakta duruyorum diyeyim. Papatya çayı içmeyi çok seviyorum. Ben böbrek nakli aldım biliyorsunuz. Böbreğimde hafif bir ağrı hissettiğim an hemen papatya çayı yapıyorum. Hemen onu içiyorum. Sanki ben de psikolojikmen söyleyeyim. Psikolojikmen sanki kendimi iyi hissettiriyor. Böbreğimi rahatlatıyor gibime geliyor. Belki de doğrudur, etkisi vardır diye düşünüyorum. Özellikle de her akşam yatmadan illaki bu çayı yapıp içiyorum. Çay hakkında çok konuştuk. Yani siyah çay veya çilekli meyveli çay, siyah çay içiyorum evet, ama hani meyveli diğer çayları tüketmektense veya kola, fanta vesaire asitli içecekler, bu çayı tercih ediyorum. Herkes kahve içerken ben papatya çayı içiyorum. Tabii ki kahve içtiğim de oluyor ama fazla içmiyorum kahveyi.
Evet. <laughs> Gittim ve gelemedim. Dediğim gibi papatya çayı içiyorum sürekli. Şöyle dolma biberlerim var arkadaşlar. Bunları geçen alışveriş videomda söyledim. Burada Almanya Hamburg'da bunlar o kadar koyu renkti ki çok koyuydu. Aynı şu yaprak rengindeydi. Ve acı olur diye çok korkuyordum. O yüzden tedirgin olduğum için dolma biberi alamıyordum. Ama bir baktım ki Türk marketinde böyle güzel açık renkli biber görünce hemen alayım dedim. Ve şimdi bugün inşallah dolma dolduracağım. Kıymamı da hazırladım. Kıymayı sabahtan çıkarmıştım, hazır etmiştim. O eridi ben gidip gelesiye kadar. Şimdi bunları hazırlayayım ama ben bunları farklı yapacağım. Hiç yapmadım. İlk defa yapacağım böyle. Ya benim rengim esmer çıkıyor. Sanki güneşte yanmış gibiyim. Burada 2-3 gün bir güneş oldu arkadaşlar. O güneşin vesilesiyle de dışarı çıktım ve gezdim. Sanki cildim yandı. Esmerleştim iyice. Her neyse, bunları ben şeyli yapacağım. Kızartacağım. Böyle hafif yağda döndüreceğim. Ondan sonra dolduracağım. İbo nereden gördüyse bilmiyorum. İbo sen nereden gördün bu biber kızartılmış biberleri?
Ya ben aşçı adamım, master şefim, bilmez olur muyum?
Işığı yaktım. Bakayım rengim değişiyor mu ama yok, değişmiyor. MasterChef bir yerde gördü %100.
Gördüm.
Bunları kızartır mısın dedi. Kızartarak yap. Ben de yapayım dedim. Biliyor mu dedi. Ben hiç yapmadım ama biliyorum evet. Bir kere iki kere yemiştim. Türkiye'ye gittiğimde rahmetli annem yapmıştı. Allah rahmet eylesin kendi annem. Annem sürekli bu dolma biberlerini yaparken kızartırdı. Ondan sonra içini doldurur. Öyle pişirirdi. Çok severdi annem. Dedim hadi eşim istedi ona da yapayım. Nereden aklına geldiyse bir yerde görmüştür. Neyse şimdi telefon eline geçti mi? Benimki telefonda öyle lüzumsuz şeylere bakmaz arkadaşlar İbo. O kadar
<laughs>
bilgisi de o yüzden var. Böyle hani her şeyi araştırır, merak ettiği her şeyi. Çiçek, böcek, duvar, tavan, lamba, her şeyi araştırır. Bir de onların arasında da böyle sokak lezzetleri olan programları takip eder. Neler yaparlar. Mesela sokakta satılan simit olsun, köfte olsun, et türü şeyler, çay, kahve vesaire, onları çok takip eder. Çok sever çiğ köfte, içli köfte. Sanırsam bunu da öyle bir yerde gördü bence. Öyle tahmin ediyorum. Onları seyrediyor. Öyle yani oradan fikir alıyor bence. Her neyse çok konuştum. Şimdi bunları güzelce ben temizleyeyim. Yıkayayım, ondan sonra kızartayım. Acaba doldurduktan sonra mı kızartsam ya da şimdi mi kızartsam?
Kızartacaksın, ondan sonra dolduracaksın.
İşte öyle de elimden kaymaz mı?
Kaymaz.
Bilmiyorum. Neyse bakarım. Hadi hep beraber temizleyelim şunları.
Evet, şöyle leğenimi aldım. Bakalım şimdi şunları güzelce bir temizleyeyim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Vaktiniz, günleriniz nasıl geçiyor? Bayrama da... Ay arkadaşlar, bayramı karıştırmak istemiyorum. Neyse, bayramı bayramda konuşuruz. Çünkü videolarım bayramdan sonra da gelebilir. Çünkü böyle hani bak şeysiz çekiyorum. Günde 1-2 video yapabiliyorum. O yüzden hiç bayramı karıştırmayayım ben. Sizler neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hem benim için yorum olmuş olur arkadaşlar. Hem kanalımız öne geçmiş olur. Eğer ki bana destek vermek istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni de ücretsizdir, bırakabilirsiniz. Yorum yazmak da ücretsiz. Böyle arkadaşlar. Hayat paylaştıkça güzeldir diye bir söz var ya. Onun misali şöyle, tamam, bunları temizledim. Şimdi güzelce yıkayayım ve süzülsün. Bunun da hiç sapı yok. Evet. Soğanımı da alayım. Evet, soğanımı da aldım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir takipçim bana yazdı. Ay soğana bakın, hepsi çürük. Tövbe yarabbim. Bir takipçim bana yazdı ki yanlış anlama Emineciğim ama yere gitti. Bir de soğan alayım. Şunlar yıkanacak. Yanlış anlama ama dedi. Çok soğan kullanıyorsun yemeklerine. Valla ben de dedim ki ne yok, yanlış anlamıyorum. Ben yani yemekleri soğanlı yapmayı seviyorum. Öyle öğrendim. Yani soğan bence lezzet katıyor, tat katıyor bence. Mesela şu kadar bir soğan koyacağım. Bana az geliyor. Bana gelse bir tane daha doğrayacağım. Bir tane daha soğan alayım. Şöyle küçük bir şey. Şimdi yıkamaya geçeyim. Şöyle süzgecimi de çıkarayım.
Soğanların şöyle incecik zarları var. Onları alayım. Bunları ben şimdi silsem mi? Yok, bunlar süzülsün. Bunlar süzülesiye kadar ben iç harcımı hazırlayayım. Tekrardan geleyim. Evet, şimdi kırmızı toz biber. Kıymayı koydum, pirincimi yıkadım.
Hast du erzählt, dass wir
Kırmızı toz biber, azıcık tuz, karabiber.
Da wollen die guten Sachen essen, also schlechte Sachen nicht.
Arkadaşlar üstümde yine hırka var. Hava soğuk. Bir sıcak bir soğuk. Valla hava değişken. Maydanozum yok. Maydanoz koyamıyorum.
Niye almadın?
Çıktım ama Türk marketine gitmedi ki bu. Şöyle şey koyacağım. Nane. Naneler büyük zaten ezmeden. Türkiye'nin nanesi. Evet, birazcık biber salçası katayım. Şöyle. Biber salçası atıyorum ama hiç acı değil biber salçamız. Ve normal salça, yağ. Tamam. Şimdi soğanları doğrayayım. Azıcık bulgur da karıştırabilirdim. Çok güzel oluyor. Ama unuttum. Şimdi katarsam çok olur. Az kıymayı ben sabah bir paket çıkardım ama büyük olan kıymadan çıkardım. Gerisini de azıcık şimdi burayı yapayım bunu. Sulu köfte yapacağım. Ay gözüm yandı. Bir de yana patates kızartırım akşama. Tamamdır. Menümüz hazır. Dolapta sütlaçlarım duruyor. Geçen yapmıştım, onu paylaşmadım sizinle. Oh, çok acı soğan.
Das ist das gekostet. Ne?
Evet, 3 baş soğanı da doğradım. Şimdi bunu karıştırıp kenara koyayım. Biberlerimi kurulayım, kızartayım onları. Böyle bir öteberi kızartayım. Arkadaşlar doldurdum. Şöyle ama doldurarak kızartıyorum. Öbür türlü çünkü arkadaşlar böyle kızarttım ama ben hiç daha demin anlatamadım çünkü çok kızartma sesi geliyordu çıtır çıtır. Doldurduktan sonra ben kızarttım çünkü dışını bilmiyorum, elleyemem diye, o yüzden doldurdum. Ondan sonra böyle güzel kızarttım. Pişireceğim tencerede kızarttım. İçinde hafif yağ var. Biraz salça döndürdüm. Şimdi güzelce bunları yerleştireyim. Sıcak mı acaba? Evet, hafif sıcak. Bir de ben bunu fırında da denemek istiyorum ama hiç yapmadım. Hiç çiğ kalacak diye korkuyorum. Bazı YouTube sayfalarında görüyorum yapıyorlar ama ben daha <laughs> kendime güvenip yapamadım. Yapamıyorum. Korkuyorum çiğ kalacak diye. Tamamdır. Şimdi su falan koymayacağım. Çünkü daha çok erken. Ben böyle hazırlayayım istedim. Yemeklerimi, domatesimi yıkamıştım. Şöyle birer de kapak yapayım. Adet yerini bulsun. Güzel gözüküyor. Dolmalara yakışıyor. Ne kadar üstündeki domatesi bizimkiler yemese de <laughs> yine koyalım. Adet yerini bulsun. Evet. Şöyle ikiye bölelim. Kardeş payı. Tamamdır. Oldu. Bitti. Sadece ocağımı sildim çünkü biberi kızartınca çok sıçradı. Lavabomu sonra toplayacağım çünkü bulaşık da var. Kaldırılacak. Şuraya kıymamı koydum. Baharatlarımı koydum. Bunu esasında pirinçli yapıyordum ama bugün ince bulgurlu yapacağım. Ne deniyor? Kısırlık bulgurla yapacağım. Önceden ısladım. Şey olsun, biraz kabarsın, daha rahat yoğruluyor diye. Evet, şöyle bu kadar bir bulgur. Buradan çok gözüküyor. Baharatlar da bayağı çok gözüküyor. Şimdi bunları güzelce yoğurayım. Yuvarlak misket misket, yani sulu köfte olacak.
Evet arkadaşlar, ben mutfağa geçtim. Bulaşıklarımı güzel yıkadım. Şimdi dolmayın altını da yakayım. Ağır ağır pişsin. Azıcık tuz attım. Zaten salça koymuştum. Şuraya tuz atmıştım. Bismillah. Şöyle az bir şey koyacağım. Çok su koymayacağım. Az su, şu yeterli. Şimdi bu kaynasın. Ben de sulu köfteyi yapacağım. Kapağını kapatalım. Hemen salçamı koyayım. İstenilen baharatı da attım. Karabiber koydum. Kırmızı toz biber. Nane koymayacağım. Tuz koydum bir de. Bismillah. Değişik yapacağım arkadaşlar. Bulaşık yıkarken esasında sizinle sohbet ettim ama o kısmını hızlandırdım. Çünkü videom çok uzun oluyor. Sizi sıkmak istemedim. Bulaşık yıkarken toplarken anlattım ama şimdi tekrar anlatayım. Çünkü orayı müzikle dinlediniz siz. Şimdi bu suyu ben biraz kaynatacağım. Hemen dökmüyorum. Biraz kaynasın. Ondan sonra tekrardan bakalım içine değişik ne koyacağım. Evet, suyum bir 5 dakika kaynadı. Ben öyle hemen atmıyorum. Bir 5 dakika 10 dakika suyunu kaynatıyorum. Ondan sonra sulu köftelerini bırakacağım. Evet, sulu köftelerin hepsini attım. Şimdi bunu da birazcık kaynatacağım. Ondan sonra biraz kaynadıktan sonra içine tekrardan bir malzeme daha koyacağım. Arkadaşlar daha demin İbo ile Ömer ekmek almaya gittiler, pide almaya. Videonun başına demiştim ben de gideceğim diye ama gidemedim. Biraz rahatsızlandım. Gelirken de şöyle kahve makinesi almışlar. Süzme filtre kahve. Ömer onu masaya koysana oğlum bir. Kahve makinesini. Hı.
Aynen. Şöyle bir makine aldılar. Evet. Güle güle kullanalım. Buraya su geliyor. Haznesi, su haznesi. Şuraya kahve koyuluyor. Filtresi de var. Hep almışlar. Şu da termosu.
5 tane bedava vardı. Biz de 100 tane aldık yani.
Tamam. Reklam değil. Bu nasıl açılıyor? Heh. İçi de şöyle cam. Ömer değil. Ömer esasında bir kahve makinesi almıştı arkadaşlar. Sizinle paylaşmıştım.
Ama kimse içmiyor.
Ama kimse içmiyor. Petleri çok pahalı. Kapsülleri. Bir de tadı hoşumuza gitmedi. Çok acı.
Yani ben içiyorum ama.
Hı, Ömer içiyordu tek. O yüzden o makinem de duruyor. Bunu da aldık. Bu değil, hiç değilse hani filtre kahve yapıyor. Böyle yani. Bunu da söyleyelim. Güle güle kullanalım. Daha iyisi sizlerin olsun inşallah. Evet, mutfağa girdik.
Sana schon drin sein.
Ay bu pideyi niye böyle kırdınız siz? Hamur olur.
Biz değil Ömer kırdı güzel.
Hamur olur. Ömer düzelt o pideyi.
Elinde kahve makinesi var.
Oh, arkadaşlar herkesin bir bahanesi var yani.
İyisin. Ben de Ömer değilim.
Evet. Tamam, Ömer de Ömerlikten çıktı. <laughs> Ömer değilmiş. Bu oldu. Şimdi içine ben onun yarım paket makarna koyacağım. Yeter, çok koymayacağım.
Ben de karıştıran benim de elimdeysin de güzel olsun.
Aynen, illa değmesi lazım o elin, değil mi? <laughs> Ay vallahi güldüm.
Yoksa da olmaz onu.
<laughs> Yani bu yorgunlukla vallahi güldürdü.
Bunu kızartarak mı yaptın?
Evet, kızartma.
Vallahi merak ettim ben de.
<laughs> Sen dedin ya kızartarak yap.
Hı hı.
Evet bak kızarttım. Farkında mısın?
Hı. Kenarlarından yumuşak.
Aynen. Sen ne yaptın? Nasılsın? İyi misin? <laughs>
Yaramı deştin yine.
Gene <laughs> çok mu? Ay Allah'ım ya.
Ne olsun, işten eve, evden işe.
Evet arkadaşlar bakın. <laughs> İbo burada salata hazırlamış. Ben içeride dinleniyordum.
Çoban salatası yaptım. Soğan ufak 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 böyle minik minik doğramışım. Domates de öyle, biberlerini de öyle.
Evet. Başka da bir şey koymadın değil mi?
Biraz zeytinyağısı koydum. Ya neydi lan bunun adı demin?
Hı hı.
Ha, sumak tamam.
Sumak.
Biraz sonra birazcık da tuz.
Tuz.
Limon tamam.
Zeytinyağı koydun mu?
Hı.
İbo tabii zeytinyağı koyar çünkü çok seviyor zeytinyağını.
Vallahi içtiğim günler oluyordu.
Evet içiyor da. Doğru. Yalan değil. Evet. Şimdi şunu ikide bir ben bir karıştırayım.
Hı. Ne bileyim, böyle bir şey geldi arkadaşlar. Dediğim gibi daha demin bulaşık yıkarken her şeyi anlattım.
Bir kere yemiştim ama nerede bilmiyorum. Anam mı yaptıydı rahmetli, sen mi yaptıydın?
Bilmiyorum.
Ama sen bilmiyorum.
Belki ben bilmiyorum. Belki ben yapmışımdır.
Bilmiyorum ya sen ya rahmetli anam yaptıydı.
Bu videoda bulaşık yıkarken anlattım neden böyle yapacağımı. Ama şimdi tekrar anlatayım. Çünkü o bulaşık yıkama yerini müzikli yapacağız. Hızlandıracağız çünkü video çok uzun oluyor.
Ondan sonra bak böyle söyleyeyim. Mutfağımız cidden o kadar küçük ki kahve makinesini nereye koyacağımızı bilmiyoruz.
Aa evet, bak bulaşık yıkarken onu da anlattıydım ben. Arkadaşlar bana mesajlar geliyor. Deniliyor ki neden hep şu tezgahın bir sağına bir soluna kamerayı alıyorsun?
2, 3 adım işte. Saydığın zaman buradan orası bak 3 adım. Yük atmasam 1, 2, 3 adım.
Evet. Tamam. Aynen. Genişlik hiç yok. Yani
Genişlik yarım bacak tamam.
evet, yani İbo'yla biz yan yana bu mutfakta gezemiyoruz. Bak İbo mesela gitti. Yanından geçemezdim.
Ben gittim.
Ve ştatifi de ayarlayamıyorum. Bunu <laughs> bulaşık yıkarken de anlattım her şeyi. Ama şimdi tekrarlayayım. O yorumlar bana geliyor. Deniliyor ki kamerayı bir sağa koyuyorsun tezgahın, bir soluna koyuyorsun. Vallahi arkadaşım yapacak bir şey yok. Yorumlarda cevap verdim. Ama burada da söyleyeyim çünkü mutfağım dar ve küçük. Hani ştatifi yerleştiremiyorum.
Yarına da başka bir şey demeyeceğim.
Çok uzak oluyor ştatif. Yemeğin içi gözükmüyor. Ne yapıyorum, ne ediyorum gözükmüyor. Neyse, ne yapacaksın yarın? Hayırdır?
Onu da yarın söylerim yaparım.
Tamam, hadi bakalım.
Bir şey kızartacağım ufak ufak.
Oh. İyi, o da başka bir videoda yani. Bakalım, hayırlısı olsun.
İlk defa yapacağım, güzel olur inşallah.
İnşallah. Tamam, sormuyorum.
Sorma, söylemiyorum zaten.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Öyle bir şey oldu. Ha, bu makarnayı neden böyle yaptım? Bunu da fikir vereyim size. Bizim çocuklar arkadaşlar böyle ekmek tüketmiyorlar. Tamam, ekmek alıyorum, illa alıyorum. Ekmeksiz ev olmaz. Ama bunun mesela sulu köftenin yanına ya makarna isterler ya pilav ya da patates isterler. Kaynama patates kızartma. Benim aklıma da böyle bir şey geldi.
Var mı frei?
Böyle yapayım dedim. İnşallah size de fikir olur. Bakalım sonra nasıl olacak. Güzel olur ama.
Yani sen bir Real'a gidiyorsun ya.
Dolma daha kaynıyor.
Çünkü Real'ın adı değişiyor ya, Kaufland olacak.
Real'ın adı Kaufland mı? Ciddi misin?
Olacak ya, kapanıyor ya.
Ha.
Bazı şeylerde Angebotlar vardı.
Kahve makinesini oradan mı aldın?
Oradan aldım ama Angebotsuzdu o. Hani bazı şeylere koydular, Angebot yaptılar.
Ney? Beyaz eşya, tencere mi?
Her bir şey yapıyorlar kafalarına göre.
Vallahi.
Yiyecek, içecek, başkaları şey alıyor.
Aa, vallahi böyle bir şey söyleyeyim mi?
Televizyon, çamaşır makinesi yükleyenler.
Vallahi ihtiyacı olan alsın da şimdi ben oraya gidersem en az benim oraya gitmem 100 euro.
Doğru diyor. Sen gitme.
Ben <laughs> aynen ben gitmeyeyim en iyisi.
Neyse hadi salatamız da hazır. Şimdi bunların pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar bugünkü menüm böyle oldu. Suyunu çabucak çekmiş makarna. Olsun. Can sağlığı olsun. Şöyle salatamız var. Yine dünden yemeklerimiz var. Cacık. Allah ne verdiyse Rabbim oruçlarımızı kabul etsin. İnşallah. İnşallah videomu beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğeni atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.